Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Sadece aynaya bakmak istemiyorum çünkü o kadar kararmışım ki belki videoda bunu fark edemiyor olabilirsiniz ama aynaya baktığımda yüzümdeki çiller böyle ne bileyim şuralarda siyah lekeler falan böyle bir çoğaldı gibi hissediyorum. Bakın, bakıyorum. Çok kararmışım ben ya. Gerçekten inanılmaz kararmışım. Ne oldu bana böyle? Bir kere gittim denize. Bir daha gitsem demek ki yandık. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Domestoslayacağım yerler var benim. Lavaboyu, tezgahı, banyoyu falan feşman işte bu işlerle uğraşacağım. O yüzden şu domestoslu olan tişörtümü giydim. Yani nasıl domestos oldu bu tişörtümde onu da bilmiyorum, inanın bana. O yüzden hani tekrar temiz bir tişörtü batırmak istemedim. Tost yapmıştım kendime. Şuradan tost makinesini bir kaldırayım. Sizi oraya koyalım. Şunu bir kaldıralım ortadan. Ah, geliyorum canlarım. Evet. Daha sonra domestosum nerede benim? Burada yok ama domestos yapacağım yani başka bir şey yapmak istemiyorum. Yani mikrobunu domestos kırar diye düşünüyorum. Bugün Barış işte. Yani ben size bugün günlerden salı. Bugün sadece üç video çektim size, biliyor musunuz? bir. BİM'e giderken çektim. iki. BİM'den geldikten sonra e, aldığım hmm, size söyleyeyim temizlik <laughs> niye konuşuyorum? Yüz temizleme cihazını denedim. Öyle bir video çektim. Bu da üçüncü videom başlattım. O yüzden benim bile kafam karıştı. Yani nerede kaldık, nereden devam ediyoruz inanın bilmiyorum. Neyse ben hemen bir domestosu getireyim. Bekleyin. Domestosu getirdim. <laughs> Daha arkadaşlar ya normalde e, şurayı çamaşır sulayayım diyordum. Sonra karpuzu gördü canım. Ka- sonra karpuzu gördü canım. Karpuz çekti canım. Dedim ki karpuzu yiyeyim ondan sonra dedim en iyisi yapayım. Çünkü domestosladıktan sonra boğazımda bir dat oluyor. Böyle hiç sevmiyorum ne yemek ne içmek o zaman için. Şöyle hemen bir dilim karpuz yiyeyim. Devam edelim. İster misiniz? Karpuz. Bunu yiyeyim de ben ondan sonra devam edeceğim. Zaten etrafı var ya deli gibi temizlik yapıyorum. Yapıyorum yapıyorum arkadaş, iş gör, göstermiyor kendini yani. Yap, ne yapayım bilmiyorum ki. Neyse ben yiyeyim. Evet arkadaşlar karpuzumu yedim geldim. Vallahi buz gibiydi. Dişlerim buz gibi oldu. Her neyse yediğimiz içtiğimiz kendimize olsun. Domestosumu getirdim yani. Çakma domestosum. Yine de etki gösteriyor. <laughs> Ona şükür. Şöyle şuraya da şöyle kullandığım yerleri, içleri domestosladım. Birazcık şöyle Islatayım da. Şöyle bir kesin eşofmanımı da ben e, Domestos yaparım gibi duruyor. Ya Domestos'u ben seviyorum. Bembeyaz yapıyor. Kullanım olarak çok güzel ama e, şey sevmiyorum ya. Siz söyleyin kokusunu. Eldiven de aldıydım. Bak eldiven takacağım diye unuttum. Neyse artık. Şöyle. Zaten burası bekleyecek arkadaşlar. Şu kısma sonra geçeceğim. Şimdi oraya bardak falan yıkadıydım. Onlar dursun. Orayı da başka bir gün yarın falan yaparım. Yarına da gerek yok. İşim bittikten sonra orayı da yaparım. Şöyle iç kısmını da güzelce yapalım. Şu kısımları da, kolları da. Evet. Burası böyle beklesin arkadaşlar. Sonra durularız. Şimdi ben yine çamaşır suyumu alayım. Bu sefer de tuvalete geçiyorum. Oraya da çamaşır sulayacağım. Orası da bayağı bir beklesin. Şöyle yarım saat, bir saat durabildiği kadar dursun artık. Şuraya bir dökeyim de ilk önce. Ha, şunu şuradan alayım. Evet. Neyse, lavaboları artık ben hallederim tek başıma, sağ olun. Evet, evet, evet. Tuvalette çamaşır sulandı. Bu yıkandıydı. Bunu serdim. Koltuk örtülerini yıkadım. Onları da astım, göstereyim sizlere. Şöyle. Güvercinleri de dışarı çıkardım. Biraz yem yesinler diye. Hava alsınlar diye. Şimdilik şuna da bir su getirelim haydi. Buraları hep daha yeni süpürdüm ama oraya gir, buraya gir, her yer batıyor. Neye su doldursak onun için. Heh, buna sularımızı dolduralım. Şurası çamaşır sulama neyse. Evet, suyumuzu doldurduk arkadaşlar. Öncelikle şuradakine dökeceğim. Hiç dökmedim buraya. Tepeden de olmuyor ama neyse dur, bayağı bir kurudu. Hı-hı. Dolsun şöyle üstü de öyle bırakacağım. Tamamdır burası. Şimdi şuraya gelelim. Bunu hop.
Ah Barış, Barış, Barış şuraya sigara atmış bak, görüyor musun? Ben çünkü atmam genelde. Genelde değil, buraya atmam yani. O güvercinlerle ilgilenirken atıveriyor. Tamamdır. Bir daha dolduralım, onu da şeylere yapacağım, küçük saksılarıma dökeceğim. Bu yeter. Heh. Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Nereye baksam gözlerim seni arıyor. Çapkın edasına kurban oldum. Çapkın edasına. Ha? Ay ay ay. İşte buydu korktuğum, onu da yaptım. Bunlar da tamam. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Vallahi. Şuna bak, yeni süpürdüm. Sinir oluyorum ya. Kendim yapıyorum bir de. Başkası yapsa hadi kızarım. <laughs> Tamam. Evet, neler yaptım arkadaşlar, sizlere pek çekemedim ama hemen göstereyim. Şöyle bir domatesli, salatalıklı, mısırlı bir salata yaptım. Böyle ayrı ayrı tabağa koydum. Birazcık turşu doldurdum. Daha sonra ne yaptım biliyor musunuz? Gelin bakın, gelin, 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 gelin. Şuraya çok güzel bir mercimek çorbası yaptım. Bayağıdır da kaynıyor çünkü Barış bir saate geliyorum dedi. Ona göre ayarladıydım. Daha gelemediği için soğusun da istemediğimden böyle, ama tadı enfes. Burada da bulgur pilavım var. Tam açmaya gerek yok. Asıl sürprize hazır mısınız? Asıl sürpriz de burada arkadaşlar. Yumurtası az geldi, geldiği için pek fazla kızarmadı ama yani tadının mükemmel olduğuna adım kadar eminim. Ee, bunun videosunu puf puf kabaran poğaça diye yapmıştım zaten, sütsüz ve yoğurtsuz bir şekilde. Aslında bir beş dakika daha dursun ya, durun fırında. Benim böyle de içime sinmedi. Nasıl olsa Barış da daha gelmedi. Bir beş dakika dursun. Tekrar fırına sürdüm arkadaşlar. Ee, iki yüze de getireyim dereceyi. Aynen tamamdır. Ah böyle gözüm yollarda. Kociş ne zaman gelecek diye alışmışım ya bir de evde. Arabamız da burada daha. Bekliyorum bakalım. Çok sıcak dışarısı arkadaşlar, çok. Evde birazcık toparladım yani. Lavaboları falan şey yaptım. Peçeteyi taktım. Oradan havluyu değiştirdim. Yani yatak odasını hallettim. Burayı hallettim. <laughs> Böyle bekliyorum artık gelmesini. Saat altı oldu. Saat altıya geliyor. Ben de televizyona bakayım bakalım ne varmış. Birazcık şöyle bir kanalları gezeyim.
Güzel Köylü sevmiyorum. Fox Mucize Doktor'u önceden severdim. T V sekiz bunu da sevmiyorum. A T V'ye bakalım. Yani bunu da sevmiyorum da izleyelim. Başka da bir şey yok sanki zaten. Açalım sesi.
Sonra bir daha da kimseyle görüşmedim. Kendimi bir kapattım.
Soframız hazır arkadaşlar. Daha da kızardı gördüğünüz gibi. Afiyet olsun bize. Biz yemeğimizi yedik güzelce. Oradan e, şimdi annemgile doğru gidiyoruz. Onlara da birazcık poğaça falan yaptım işte. Poğaça vardı ya, poğaçadan kattım. Gidiyoruz. Bakın Barış önceden burada kalıyordu. Otelde çalışırken otelin lojmanıydı şurası. Ta şu köşede kalıyormuş o zaman için. Yani onu da bir söyleyeyim dedim. <laughs> Orada bayağı günleri geçti Barış Beyciğimin.
Oo, yaşasın, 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 yaşasın.
Annem bin olmuş arkadaşlar. Şimdi gördük.
Oo, vallahi ben de yeni gördüm. İnek sağmadaydım ben.
Bin oldun Kader Hanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay teşekkür ederim. Herkese teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Canım takipçilerim. <laughs> Benim telefon değil mi bu Hakime?
Yo benim.
Uy kafam gitti annem benim.
Benim takipçi senin takipçi ne fark eder?
Çak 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 çak.
Çak. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim herkese.
Barış kaynanan bin oldu.
Ay.
Darısı iki bin ediyor.
İnsanoğlu öyledir zaten değil mi Barış?
<laughs> Babama seslensene bin oldum diye.
<laughs>
Seslen ve seslen.
Bak.
Mehmet söyle bir.
Mehmet. Bin, bin, bin. Bin abone olmuşuz.
<laughs>
Ay bin olmuşuz lan bin. Bin abone.
Sevinciye bakın.
Çok sevindim iyi.
Hayırlı olsun hadi. O zaman işlemleri yaparız şimdi seninle.
Teşekkür ederim. Ay nasıl olduk? Hakime gördü. O dedi. Anne dedi bin olmuş. Ne? Ciddi misin? Nasıl oldum ben, çıldırdım ya.
bin iki hatta bin iki.
Amanın. Herkese çok teşekkür ederim. Ay canım takipçilerim.
O zaman açılsın sandık.
Açılacak tabii, evet. Evet evet. Yarın açamın mı?
Yarın ben bir daha gelemem. Ha gelir miyim? Gelirim.
Yarın açamın be.
Ben siz açmak yok.
Aynen. Sensiz açmayacağız zaten. Yarın açamın.
Yarın gelir miyiz? Ha, işimiz var, geleceğiz.
Yarın sabah açarız. İşlerimizi gördük mü yarın sabah açalım, tamam mı? Hakime benim telefonlar olaydı da benim sevenler de görseydi.
Sen bin aboneye özel video çek.
Diğerler. Tamam.
Teşekkür videosu çek bence.
Çekerim çekerim hemen hemen hemen.
<laughs>
Çekerim, sağ olun, Allah razı olsun.
Benim kocişim de pek yoruldu bugün.
Allah razı olsun. Barış ana neyse sen de işteydin değil mi?
Kız altıda geldi. Sabah beşte çıktı.
Barış da yorgun evet.
Sabah beşte gitti, altıda geldi.
He, kıyamam oğlum kıyamam.
Ya. İyice yanmış güneşin bağrında bir daha.
Kolay mı elin işi zor canım.
Oy.
yüz liraya vallahi bak. Ne emek ne acı çekmiş.
Ne? Ne yapacaksın anam, ne yapacaksın? Ekmek davası, ekmek parası.
Ya öyle. Hayır, yüz lira yüz lira onu demek istemiyorum.
Evet, evet, evet. Aynen kuzum.
Yani otelde çalışıyorsun mesela yömye olarak da.
Hmm.
Güzel. Neden? Serinde çalışıyorsun.
Hı hı.
Klimalı ortamdasın hemen hemen.
Evet.
Çimento taşı şey yap. Çok zor iş.
Hakime bir göster kız.
Bana da bildirim geldi.
Gitti mi? Ne etti kız, bir göstersen ya.
<laughs> Heh.
Şurada canlı yayın açsaydık değil mi keşke?
Gösteriyorum. Açayım senin hemen canlı yayın.
Açamam mı ne? Hepimiz olalım böyle. He?
Tamam.
Ama Barış'ın da iştahı yok.
Günaydın hepinize. İkinci günden merhaba. Biz bugün annemgile geldik sabahtan. Barış işe gitti. Yani bir otelle görüşmeye gitti. Sabah da ben de o gelmişken ben de geldim. Annemgil de beni çalıştırmaya getirdi. <laughs> Çalıştırmaya getirdi.
Çeksene şundan güzelliği. He. Geliyorum.
Karpuz topluyorlarmış. Bakın göstereyim karpuzları. Bunlar kavunmuş.
Bura kavun tarlası hakime.
Bakar mısınız? Şöyle daha bu sarı olacak galiba.
Evet, daha bak ya bunlar kızarmış.
Buralar hep kavun.
Burası hep kavun tarlası hakime.
Burası komple kavun tarlasıymış.
Sen iyice çek şundan güzelliği.
Şöyle.
Evet. Hop.
Ya ben de terlikle geldim ya, ne bileyim buraya geleceğimizi.
Çeşit çeşitler görüyor musun?
Evet.
Türleri.
Bakın.
Bunu da mutlaka çek hakime şunu. Kocaman şunu.
Geliyor. Çok mu uzak gideceğiniz yer?
Aha bura geldi.
E nerede sahibi nerede?
Yok onlar. O Tuz abla belki ileride.
Ha ben Durdu abla geldi falan da burada sanıyorum.
Yok yok.
Hangisini çek dedin? Şunu mu dedin acaba?
Şöyle önüne doğru kocamanca aç üstünü üstüne.
Galiba annem bunu dedi. Şunu da çek diye. Hepsi çok güzel ki birini çeksem ne? Hepsi güzel. Şöyle. Şimdi bu kısımda karpuz tarlası.
Burası da karpuz tarlası. Bunları çürümeye bırakmışlar.
Allah'ım.
Atmışlar bunları.
Minnacık.
Ee,
Aa, <laughs> çok tatlı değil mi? Bakın karpuza. Avcum kadar. Çok tatlı. Şu da öyle. Bunlar arkadaşlar çürümeye başlayanlar. Yani çürümeye başlayanlar mıydı anne bunlar?
annem buranın tümünü bu gördüğün karpuzları çürümeye bırakmışlar artık. Attılar bunları.
Hmm, bu gördüğümüz karpuzları çürümeye bırakmışlar.
İneğe tavuğa götürecek.
İneğe, tavuğa götürebilirsiniz demiş. Bu şekilde. Babam da çöpe yapıyor.
Bak bunları bir şey ettim. İlla ki sana bir araya toplam verin.
Bu şekilde.
Günaydınlar.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ay ay. Oturuyorum ben de ya. Böyle sabah yeni kalktım ya, birazcık hala böyle kendime gelemedim. Bir de terliklerim vardı, hareket edemediydim.
Ama
O yüzden annem ayakkabı getirmiş şimdi bana.
de bana
Bir de gözlük getirmiş, bir de şapka getirmiş. Turist gibi burada bekliyorum. <laughs> Durun anneme de göstereyim sizlere.
takipçilerimiz. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun inşallah. Kanalımıza hoş geldiniz. Hakimemin kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler diliyoruz. Biz tabii ki erkenden kalktık. Hakimem yeni geldi de. Ee, ben sizlere şey videoda atamadım. Çünkü işlem yapılıyor benim telefonumda. Biliyorsunuz bin olduk ya çok şükür.
Birinci adımı hallettik. İkinci adımda devam ediyor. Yani bekliyor. Bu işlem diyor hani bir iki saatte sürebilir, bir haftada sürebilir diye yazı var.
Evet.
Ee, yani tam olsun bütün işlemleri öyle video at diye düşündüydük.
Gene de önceden çekilmişim. Bari birini atayım bari bugün.
Bilmiyoruz vallahi işte.
He. Canlarımız. Ben bir işte bir tane yorum gördüm akşam. Dolap dolap diye. Bu nereden çıktı bilmiyorum. Dolap tam şeysi de yakışıyor ona. Dolap dolap dolaplar çeviriyor kimise. Bu kesin bizim tanıdığımız birisi. Bize gıcık olan, bizi sevmeyen. Herkesin bir sevmeyeni vardır değil mi? Ee, ne demiş onu gelinine falan, ben kesinlikle gelinimi konuştum mu siz biliyorsunuz. Gelinimi asla hiç konuşmadım. Konuşmam da. Nesini konuşacağım ben gelinimin? Ben gelinimi seviyorum. Oğlum da bana neden sırt çevirecek? Ha bir anlık olabilir ailevi problemler. Bir anlık bana kızmış olabilir. Ama biz asla birbirimize sırt çevirmeyiz. Benim çocuklarım canım ciğerim. Hiç boşuna konuşsun öyle. Ondan sonra kendi ailemi ben dertleştim. Kendi ailem de yeni sırt çevirmediler ki bana. Ben evlendim evleneli aynılar.
İşte sonra bir de dileniyorsun demiş. Dini kullanıyorsun demiş.
Kesinlikle. Ben, ben yaşadığım şeyleri paylaştım.
<clears throat>
Ailemle yaşadığım şeyleri paylaştım. Hani iyi günümde, kötü günümde hiç yanımda olmadılar dedim. Ben asla kimseden bir şey dilenmiyorum. Şimdi mesela bakın hastalık geldi değil mi? Zor günlerimiz olmadı mı şimdi? Ben ondan dedim. Zor günlerimizde bile bir kere aramıyor beni dedim ailem. Nasılsın demiyorlar dedim. Bunu dedim ben kimseden hiçbir şey istemiyorum, istemedim. Ha, yani o kişi öyle konuşsun dursun. Söz sahibine yakışır. İlla bir tane de olacak değil mi? Pislik de olacak bir tane. Ben hepiniz, siz benim canlarımsınız. Onunla uğraşmayacağım ben. Desin dursun.
Ya sizler cevabını verin de.
Eh.
Sizler cevabını verin onun de.
Herkes benim takipçilerim canım ciğerim. Ben onları çok seviyorum.
Ona diyecek laf bulamıyorum ya. Desin.
Siz de bana bak. Ona, ona diyecek yanımız yok.
Öyle.
Siz de verin cevabını.
Yani ben asla yani öyle bir şey.
Kızım. Kızımın da yanındayız. Oğlumun da yanındayız. Yeter ki e, siz durumu biliyorsunuz.
Evet evet. Çocuklar. Çocuklar benim canım ciğerim.
Cevaplarını siz verin gari. Başka bir şey demiyoruz. Allah, başka bir şey demiyoruz. Biz Allah'a güveniyoruz. Başka bir şey kimseye değil.
Evet.
Aynen öyle. Annem buna bir açıklık getirmek istediydi. Ona bir açıklık getirdik. Zaten bu dolap dolap benimle uğraşıyordu en başından beri.
Kızımın arkasından da uğraşıp durmasın.
Sonra bir duruyor. Bak bu kişi bir duruyor. Birazcık ara veriyor. Ondan sonra tekrardan ortaya çıkıyor. Yani tanıdıklarımdan diyeyim. Şöyle birazcık size söyleyeyim. Tanıdığım birisiyle küstüğümde bu kişi çıkıyor. Barıştığımda kayboluyor. Tekrar küstüğümde yine ortaya çıkıyor. Az çok kim olduğunu ben anladım zaten.
Zaten biliyoruz da.
Yani burada söylemenin de bir anlamı yok. Sadece bizimle uğraşmasın. Ben kendi kanalımdan engelledim. Annemin kanalından da engelleyeceğim eve gidince zaten.
Gelmesin ya, benim kanalıma gelmesin. Benim kanalımda benim sevenlerim var. Benim canlarım var. Benim canım takipçilerim var. Biz onlarla geldik bu yollara kadar. Buralara kadar onlarla geldim. Hepinizi çok seviyorum. Videolarım gelecek.
Bizim aile kanalı. Ve onun gibi dolap dolap değil.
Ha, YouTube aile kanalım benim.
Neymiş efendim dileniyormuşuz da. Neymiş efendim acındırıyormuşuz da. Laflar laflar. Ayakkabıları giydim annemin gittiklerini. Şapka iyi oldu ya. Sıcak başıma geçiyordu vallahi. Da bu yorumlara zaten alışkın olmamız lazım. Ben hani hiç yoktansa artık gülüyorum, geçiyorum. Çok da kafaya takmıyorum da. Tabii böyle anneme yorumlar.
Yok yok anam, ben hiç takmıyorum.
Gel. Anam diyor ben hiç takmıyorum diyor.
Ha,
Annem zaten bayağı yazmış cevap olarak.
benim, benim takipçilerim benim ne olduğumu biliyor. İnsan kimin ne olduğunu bildikten sonra problem yok. Ne diyorum bak?
Bir iki kişi de bir iki kişi de bana yürümüş ya annen o durumlarda da sen gidiyorsun alıyorsun da.
Yo, ben çok şükür kör değilim, topal değilim, sakat değilim. E, Allah'ım e, güç kuvvet versin. E, hani ne bileyim ya, çok şükür Allah'ıma, şükür. E, Allah'ım kötü insanları kendi kötülüğünde def eylesin ya Rabbi.
Amin.
Kendi kötülüğünde boğsun.
Amin. <laughs>
Ne diyeyim?
Ben de artık sizlere burada veda edeyim arkadaşlar.
Allah'ım sağlık vermiş, el vermiş, ayak vermiş. Çok şükür Rabbime.
Aynen öyle. Kadın da bize bakıyor.
Ben niye den? Şey, şey kavunları göstersene, burada bir daha var kavun.
yirmi dakika olmuş Kadekçim. Onu da ayrı çekerim olmazsa karpuz tarlası diye.
Ya. Öyle bari.
Aynen.
Ee,
Buna çünkü başka bir başlık bulacağım.
o, o kişiyi de bulacağım. Bu kanalda açıklayacağım sizlere. Kim idiğini de. Bulacağım, emin, emin olayım. Kesinleştirdim mi açıklayacağım sizlere de. Bir kesinleştireyim.
Duydunuz.
O yüzden kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.